Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün Xiaomi on bir T Pro nihayet elime geçti ve ben de hemen testine başlamak istedim ama telefonu açmaya çalıştım. Telefonun çok az bir pili vardı. Hazır madem dedim az bir pili var, biz de bu telefonun madem yüz yirmi watt gibi inanılmaz bir şarj desteği var ki arkadaşlar gerçekten şarj aleti bayağı büyük bir şarj aleti, küçük bir şarj aleti değil. Ağır ve güçlü bir şarj aleti ve şunu çok net söyleyeyim, yani kutu içinden bugüne kadar gördüğüm en kalın e, <laughs> gerçekten şarj data kablosu da çıktı. Hemen şimdi bunu takalım, tamam mı? Ee, bunu buraya takalım arkadaşlar. Bakın şimdi şu telefonumuza da bunu takalım. Telefonumuz şu an kapalı. Ee, şarj olmaya başlasın ve ben de bu arada hemen bir adet bir kronometre açmak istiyorum ve bu kronometreyi de hiçbir şekilde durdurmayacağım. Şu anda yüzde beşle şarja başladık arkadaşlar. Bakalım ne kadar sürede yüz yirmi watt şarj aleti bunu şarj edecek. Testimiz başlasın. Bir beş dakika sonra bakalım şarjımız yüzde kaç olmuş olacak. Arkadaşlar şu anda onuncu dakikaya doğru giriyoruz. Ben de merak ediyorum yüzde kaç şarjımız oluyor. Evet, şu anda on dakikaya girdik ve baktığım zaman şu anda yüzde altmış sekiz telefonun şarj olduğunu görüyorum. E, ısınma var mı diye soruyorsanız biraz çok hafif bir ısınma var ama öyle aşırı bir ısınma da yok, bunu söyleyebilirim. E, on dakika içinde yüzde altmış sekiz civarlarında şarj olabilmesi, olabilmesi hakikaten çok bir rakam. Şu anda yirminci saniyeye on dakika yirmi saniyedeyiz ve yüzde yetmişlere gelen bir şarj performansından bahsediyoruz ki gerçekten de arkadaşlar inanılmaz bir hızlı şarj desteği bizlere sunuluyor. Ya sabah uyandığınız zaman bile evden çıkana kadar yani yüzünüzü yıkayın, tuvaletinizi yapın, dişinizi fırçalayın, atıyorum bir e, kahve için, ya oradan çıkana kadar telefonunuzun anında şarj olabilmesi gerçekten inanılmaz bir deneyim. Bir de on beşinci dakikada bakalım yüzde kaç şarj olmuş olacak. Gerçekten bu rakamlar inanılmaz ki şunu da söyleyelim, bu telefonda beş bin miliamper pil gücüne de sahip olduğunu belirtelim. Eğer bu telefona dört bin miliamper falan pil olmuş olsaydı muhtemelen şu anda e, bu sürelerde bu telefon şarj olabilmişti. Devam edelim, on beşinci dakikada tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar şu anda on beşinci dakikaya doğru gidiyoruz. Ben de merak ediyorum yüzde kaç şarj olduğunu. Şöyle söyleyeyim, bunu e, yani tamamen ve tamamen on beş dakika olarak kaydettim. Tabii ki hızlandırılmış bir şekilde bunu e, sizlere paylaşacağım ama en azından bunu net bir şekilde görmenizi istedim. Herhangi bir şekilde bekleme işte falan şifayen söylemeden daha ziyade herkesin bunu görmesini istedim. Şu anda dediğim gibi on beş dakika içinde telefonun yüzde kaça şarj olduğunu hep beraber göreceğiz. Şu anda dört saniye üç saniye kaldı. Evet, on beş dakika şu anda oldu. Hemen açıyorum arkadaşlar. Ve şu anda on beş dakikada yüzde doksan iki. <laughs> Sinir bozucu bir durum gerçekten. yüzde doksan iki telefonun şarj olabildiğini gördük on beş dakika içinde. Ben dediğim gibi yüzde yüze doğru gitmek istiyorum. Bakalım yüzde yüzü kaç dakikada tamamlanacak. Ama çok net söyleyeyim, yani bu telefonu on beş dakika şarj etmenizle yüzde doksan seviyelerinde bu telefonun şarj olabilmesi kesinlikle ama kesinlikle bence bugünkü kullanılan mevcut teknolojilerin çok çok ötesinde bir telef-, e, teknoloji. Bundan dolayı da Xiaomi on bir T Pro kesinlikle öne çıkan bir telefon. Arkadaşlar şu anda on yedi dakika oldu ve on yedi dakikaya bakıyorum. E, şu anda yüzde doksan dokuz seviyesinde. E, bunların biliyorsunuz yüzde yüze ulaşması biraz geç olabiliyor ama on yedi dakika içinde yüzde doksan dokuzlara ulaşabilmesi kesinlikle ama kesinlikle bence takdire şayan bir durum. E, ben bugüne kadar birçok telefon test ettim ama on yedi dakika içinde yani beş bin miliamperin şarj olabildiğini de en azından ilk defa şahit olmuş oluyoruz. Bu noktada dediğim gibi on bir T Pro'nun bence hani fiyatı pahalı mıdır değil midir bunu bilemem ama bugüne kadar mobil pazarda olmayan bir teknolojiyi bizlere sunduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bu da benim arkadaşlar bu telefonla ilgili yapmış olduğum ilk video olsun. on bir T Pro'ya hep beraber bakacağız. Ee, özellikle şu anda halen yüzde doksan dokuzda yola devam ediyor ve evet şu anda on yedi elli sekiz, on yedi elli dokuz, on sekizinci dakikada yüzde yüz şarj olabildiğini çok net bir şekilde gördük. Bakalım telefonun genel performansı bize ne sunacak? Önümüzdeki günlerde bunları da sizlerle paylaşacağım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.